Elinde gram ve çeyrek altın olanlar nasıl hareket etmeli? Uzmanlar alış ve satışta fırsat görüyor mu? Yatırımcılar yurt içi ve yurt dışından gelecek verilere göz atarak pozisyon belirlemeye çalışıyor. Bugün açıklanacak olan veriler Fed'in sıkılaştırma politikası açısından büyük önem taşıyor. Amerika Birleşik Devletleri iki ve on yıllık tahvil getirilerindeki geri çekilme dün de devam etmişti. Dolar dün başta euro olmak üzere gelişmiş ve gelişmekte olan pek çok ülke para birimi karşısında değer kaybetti ve dolar endeksi geriledi. Borsada günün son işlem günü nasıl bir performans sergileneceği de merak konusu. Bu sabah düşüşte açılan parite bir nokta sıfır beş yüz kırk seviyesinin altında hareket ediyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak istihdam verileri paritenin hareketinde etkili olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak istihdam verileri öncesinde altın fiyatları yataya yakın geriledi. Günlük bazda sıfır sıfır altı düşüşte bir virgül sekiz yüz yirmi dolar, on seviyesinden kapanış gerçekleştiren altın fiyatları, yeni günde bir virgül sekiz yüz yirmi bir dolar, on seviyelerinde hafif alıcılı seyrediyor. Petrol fiyatları, küresel ekonomide yavaşlamaya ilişkin endişeler ve talep görünümündeki belirsizliğin etkisiyle düşüşünü sürdürdü. Amerika Birleşik Devletleri ham petrolü günlük bazda iki virgül kırk düşüşle seksen iki nokta otuz dolar, varil seviyesinden kapanış gerçekleştirirken, Brent petrolde günlük düşüş iki nokta sıfır üç oldu. Vakıfbank ekonomik araştırmalara göre, kurlarda dün yükseliş yaşandı. U S D Türk Lirası kurunun yirmi yedi nokta beş bin altmış yediden yükselişle sonlandırdığı günü, Euro Türk Lirası kuru yirmi dokuz nokta sıfır dokuz yüz elli ikiden yükselişle sonlandırıldı. Böylece sepet kur dün günü yirmi sekiz nokta üç bin ondan sonlandırmış oldu. Altın alınma noktasında mı? Uzmanlar, küçük yatırımcılar için ise altına yönelik şu değerlendirmelerde bulunuyor: elindeki altını bozdurmak isteyenler bu seviyelerde zorda kalmadıkça bozdurmamalı. Altının uzun süreli bir yatırım aracı olduğu gerekçesiyle beklemede kalınması, yükselişinin takibi önemli. Keza alım için bu seviyeler fırsat teşkil edebilir. Piyasalardaki dinamiklere bakıldığında altında sert düşüş ve yükselişin de beklenmemesi gerek. Alım için bu seviyeler mantıklı bir hareket olabilir. Serbest piyasada çeyrek altın bugün itibarıyla iki bin yedi yüz altmış liradan gramı ise bin altı yüz doksan beş liradan alınabiliyor. Hızla artan enflasyonun etkilerinden korunmak isteyen ve parasını gram altına çeviren vatandaşlar, son zamanlarda gram altının bin altı yüz ile bin yedi yüz Türk lirası arasında sıkışmasından endişe duyuyor.
Bu konudaki endişeleri gidermek amacıyla ünlü ekonomist Hatice Kolçak, gram altına yatırım yapan bireylere ne yapmaları gerektiği konusunda bir açıklama yaptı. Kolçak, gram altın sahiplerinin bu dönemde özellikle ekonomik gelişmeleri yakından izlemeleri ve piyasa koşullarını göz önünde bulundurarak stratejilerini güncellemeleri gerektiğini belirtti. Kolçak'ın açıklamaları şu şekilde. Ons altın yukarı çıkıp geri geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerden kaynaklı bir durum bu. Ons altında çok büyük değişime sebep olacak bir şey yok şu an. Gram tarafında dolar yerinde duruyor. Bu nedenle çok büyük bir hareket yok. Satış yerine alım fırsatı oluşturuyor. dört ay içinde gram ve borsa tarafında iyi seviyelere gelindi. Elinde Türk lirası olanlar için gram ya da borsa alınabilir. Kısa vadede değil ama. Uzun vadede en az bir yıl sabretmek lazım. Böyle duracak ve gene yükselecek. Bir ayda para kazanmayı beklemeyin. Son bir yılda arsa fiyatlarının yüzde yüz ile yüzde dört yüz oranında arttığına dikkat çeken gayrimenkul uzmanı Ergin Kılıç, uzun vadede arsaya yatırım yapanların kazançlı çıktığını söyledi. Yabancı para birimleri yerine arsaya yatırım yapmanın ülke ekonomisine katkı sağladığını ve yastık altındaki dövizin cari açık veren Türkiye için büyük bir sorun olduğuna dikkat çeken Ergin Kılıç, yaklaşık yirmi yıldır Marmara ve Ege bölgesinde gayrimenkul yatırım danışmanlığı yapıyorum. Bu süre içinde arsaya yatırım yapıp da döviz veya altından daha az kazanana hiç rastlamadım, dedi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemi Eylül ayı itibariyle bankalar arası piyasada Amerika Birleşik Devletleri dolarının on sekiz T L'den yirmi yedi T L'ye çıkarak yaklaşık elli gelir sağladığını, aynı dönemde gram altının bin on sekiz T L'den bin yedi yüz bir T L'ye yükselerek yaklaşık yüzde yetmiş arttığını, İstanbul Borsası'nın BIST yüz endeksinin ise üç nokta sıfır sıfır sıfırdan yaklaşık sekiz nokta sıfır sıfır sıfıra çıkarak yüzde iki yüz elli yükseldiğine dikkat çeken Ergin Kılıç, Bursa, Balıkesir ve Çanakkale bölgesinde arsa yatırımlarının son bir yılda yüzde üç yüz ile yüzde dört yüz oranında kazanç sağladığını açıkladı. Arsa yatırımının belli koşullara uyulması halinde yüksek kazanç sağlayacağını vurgulayan Kılıç, dikkat edilmesi gereken konuları ise şöyle özetledi. Yatırımcı öncelikle arsa almadan iyi bir araştırma yapmalı ve doğru fiyatı bulmalı. Doğru fiyattan alınmış arsa asla kaybettirmez. Bu nedenle alım yaparken önce araştırma yapılmalı, sonra da mutlaka gayrimenkul danışmanından fikir alınmalı. Arsa aldıktan sonra da fiyatlar yakından takip edilmeli ve satış için çok acele edilmemelidir. Çünkü fiyatlar yükseliş trendine girdiğinde kazanç katlanarak artar. Erken satış yapmak karlılığı düşürür.
Danışmanlık hizmetlerini ücretsiz verdiklerini ve arsa alırken tapunun hisseli olmamasına dikkat edilmesi gerektiğini kaydeden gayrimenkul yatırım danışmanı Ergin Kılıç, hisseli tapusu olan arsa ve araziler en son tercihiniz olmalı. Ayrıca verimli tarım topraklardan uzak durmak gerekir. Çünkü bu topraklar inşaat değil tarımsal üretim için kullanılmalı, diye konuştu. Dünya ekonomisi, son dönemde Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz artırım kararı sonrası önemli bir dönemeçten geçiyor. Bu kararın en fazla etkilediği piyasalardan biri de altın piyasasıdır. Ons altın, faiz artırım kararının ardından düşüşe geçti ve bu durum altın yatırımcılarını endişelendirdi. Peki ons altın neden kayıp yaşıyor ve gelecekte ne gibi gelişmeler bekleniyor? Fed'in faiz artırım kararı, ekonomik istikrarı sağlama amacı gütmektedir. Ancak bu karar altın piyasasını olumsuz etkileyebilir çünkü yatırımcılar, faiz oranlarının yükselmesiyle daha cazip olan alternatif yatırım araçlarına yönelebilirler. Bu da altın talebinde azalmaya yol açabilir. Altın, genellikle enflasyona karşı bir koruma aracı olarak görülür ve yatırımcılar, ekonomik belirsizlik dönemlerinde altına güven duyarlar. Ancak faiz oranları yükseldiğinde, bu koruma özelliği zayıflayabilir ve altın fiyatları düşebilir. Fed'in faiz artırım kararı sonrası, ons altın fiyatları düşüş yaşadı ve değer kaybetti. Bu düşüş, altın yatırımcılarını endişelendirdi çünkü altın, genellikle güvenli liman olarak kabul edilir ve değer kaybı, yatırımcıları endişelendirebilir. Değer kaybının yanı sıra, ons altının düşmesi gram ve çeyrek altın fiyatlarını da olumsuz etkileyebilir. Çünkü ons altın fiyatı genellikle gram ve çeyrek altının fiyatlarını belirlemede referans alınır. Fed'in faiz artırım kararı sonrası yaşanan bu gelişmeler, yatırımcıların kafasında bir dizi soru işareti bıraktı. Özellikle altın fiyatları yükselecek mi? Gram altın ne kadar olacak gibi sorular yatırımcıların gündeminde önemli bir yer tutuyor. Bu soruların cevabı piyasa analistleri tarafından yakından takip ediliyor ve birçok finans kuruluşu bu konuda tahminlerde bulunuyor. İsviçre merkezli dev banka U B S, altın fiyatları konusunda önemli bir açıklama yaptı. Banka, altın fiyatlarının tarihi bir rekora ulaşacağını öne sürdü. Bu açıklama, altın piyasasındaki yatırımcıları heyecanlandırdı ve birçok kişi bu rekor seviyeye ulaşmak için altın alımı yapmaya başladı. U B S'nin açıklaması, altın piyasasındaki geleceğe dair umutları canlandırdı ve yatırımcıların dikkatini çekti.
Dünyanın en büyük özel bankası olan O B S, sene sonu altın tahminini güncelledi. Banka, bir ons altının sene sonu fiyat beklentisini bin dokuz yüz elli dolardan bin sekiz yüz elli dolara düşürdü. Aynı şekilde Haziran iki bin yirmi dört dönemi için daha önceden yaptığı iki bin yüz dolarlık tahmini de bin dokuz yüz elli dolara çekti. Bu tahminler altın piyasasının geleceği konusundaki belirsizliği artırabilir. Ancak O B S, ons altının uzun vadede bin dokuz yüzlü seviyelerde kalacağını öngörüyor. Bu da gram altın fiyatlarının yatay seyir gösterebileceği anlamına gelmektedir. Yüksek altın fiyatlarına rağmen birçok vatandaş altın alımına devam etti ve düşen altın fiyatlarıyla karşılaştı. Yüksek fiyatlarla altın alan kişiler fiyatların düşmesiyle zarar ettiler. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, düşen altın fiyatlarına ilişkin son yorumlarıyla dikkatleri üzerine çekti. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki düşüşün ana nedenini Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz artırma beklentisi olarak açıkladı. Fed'in faiz artırma beklentisinin altın fiyatlarını düşürdüğünü belirtti. Bu düşüşü sürpriz olarak değerlendiren İslam Memiş, gram altının kapalı çarşı piyasasında bin altı yüz elli sekiz ile bin altı yüz yetmiş üç Türk Lirası seviyelerinde olduğunu ifade etti. İslam Memiş, düşen altın fiyatlarının aslında uzun vadeli yatırımcılar için bir fırsat olduğunu söyledi. Özellikle düğün yapmayı planlayanlar veya altın borcu olanlar için iyi bir alım fırsatı olduğunu vurguladı. Ayrıca, merkez bankaların altın stokladığı bir döneme girildiğini ve bu durumun da talep artışına neden olduğunu belirtti.